Muğla Baro Başkanı Mustafa İlker Gürkan kaldırıldığı hastanede halen yaşam mücadelesi veriyor. Geçtiğimiz on yedi Şubat'ta Denizli'deki bir toplantıdan dönen Gürkan'ın da içinde bulunduğu adliyeye ait araç, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yoldan çıkarak sürüklenmiş, Muğla Baro Başkanı Gürkan aracın altında kalarak ağır yaralanmıştı. Gürkan kaldırıldığı Pamukkale Üniversitesi Hastanesi'nde acil ameliyata alınmıştı. Hastanede gerekli tetkik ve tedavileri yapılan Gürkan bugüne kadar bir dizi ameliyat geçirdi. Vücudunun birçok bölgesinde kırıklar bulunan Gürkan otuz beş gündür hastanenin yoğun bakım ünitesinde tedavi ediliyor. Ailesi ve çalışma arkadaşları Facebook üzerinden her gün paylaştıkları yazılarla Gürkan'ın durumu hakkında sevenlerini bilgilendiriyor. Mustafa İlker Gürkan'ın Facebook hesabından yirmi bir Mart saat on bir otuzda paylaşılan yazıda, Mustafa İlker Gürkan'ın durumunda düne göre önemli bir gelişme yok ancak ailesinin önemli bir notu var. Kendisinin hızla iyileşmesini içtenlikle istiyorsanız lütfen ziyaret talep etmeyiniz ve kaçak yollarla ziyarete kalkışmayınız. Ailesi sürekli hastanede, dilediğiniz zaman onlarla görüşüp bilgi alabilir ve kendisini iletmek istediklerinizi onlar aracılığıyla iletebilirsiniz. Hassasiyetiniz için şimdiden teşekkürler ifadeleri yer alıyor.